Merhaba, bugün size hızlı kabul günlerinden bahsetmek istiyorum. Hızlı kabul günleri Firenze Eğitim'in e, üniversitelerle beraber organize ettiği e, Türk öğrencilere özel bir kayı, başvuru şekli ve kabul şekli. Hızlı kabul günlerini şu anda üç tasarım üniversitesi için düzenledik. naba, Istituto Marangoni ve Domus Academy için. Hızlı kabul günlerinde okulla on beş dakikalık online görüşmeler yapıyorsunuz. Bu online görüşmelerde okula kendinizi tanıtıyorsunuz, yaratıcı ödevinizi veya portfolyonuzu sunuyorsunuz ve bu on beş dakikanın sonucunda kabul sonucunu alıyorsunuz. Ee, hızlı kabul gününün avantajı sadece hızlı cevap almanız değil, aynı zamanda da yüz euroluk, e, başvuru ücretini naba ve, e, Domus Academy için ödemiyorsunuz. Marangoni için daha da önemi var. Çünkü Marangoni'nin başvuru şekli biraz daha diğer okullara göre değişik. E, Marangoni'de ilk başvuru yaparken evraklarla beraber okulun enrollment fee'si de, yani dört bin euroluk bir kısmı da ödenmesi gerekiyor. Ve eğer siz red alırsanız bu para geri ödeniyor ama kabul alır ve fikrinizi değiştirirseniz bu parayı geri alamıyorsunuz. Bu yüzden hızlı kabul günlerinde öğrenciler bu dört bin euroyu ödemeden, e, kabul sonucunu alabiliyorlar. Bu da Firenze Eğitim'in öğrencilere sağladığı çok büyük bir avantaj. E, bu şekilde e, hızlı kabul günlerine katılabiliyorsunuz ve üniversite so-, e, başvuru ya da master başvuru sonuçlarını alabiliyorsunuz. Hızlı kabul günlerine katılmak için bize okul başvurusu ile ilgili tüm belgeleri gönderiyorsunuz. Biz onları kontrol ediyoruz, okula gönderiyoruz ve, e, sonrasında okulla görüşmeyi yapıyorsunuz, e, ve, e, kabulünüzü alıyorsunuz. Oldukça heyecanlı bir gün oluyor. Geçtiğimiz senelerde bunu yüz yüze burada yaptık. Bu sene online yapacağız. Her şeyde olduğu gibi. E, hızlı kabul günleri hakkında daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz veya öncesinde okulla ilgili programlarla ilgili bizle online veya, e, ofisimize gelerek görüşme yapmak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.